Efendim, CHP Genel Başkanı Özgür Özel katıldığı canlı yayında siyasetin gündemindeki sıcak başlıkları değerlendirdi. Siyasette yumuşama sürecinde değinen Özel, İmamoğlu'nun gazetecilerle yaptığı Ballı Roma ziyaretine de sahip çıktı.
Bir el sıkışma, bayramlaşma, hal hatır sorma, kritik konularda görüşme, bunlar olmadan nasıl olacak zaten? Ben bunu zaten ne olursa olsun sürdürmek isterim. Ne olursa olsun. Mücadelenin bir parçası da müzakere. Müzakeresiz mücadele ya da mücadelesiz müzakere sonuç almıyor.
Siyasette yumuşama sürecinin devam etmesi gerektiğini söyledi. Ankara'da merakla beklenen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iade ziyaretiyle ilgili tarih verdi.
Yani bu süre bence uzuyor değil. Yani bir 22 yıllık iktidar muhalefet çelişkisinde bir ziyarete karşı iade ziyaretin öyle bir 15 gün içinde olmasını beklemez. Ben hani nasıl bekliyorsanız derseniz Haziran'ın ilk yarısında bekliyordum zaten.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel katıldığı canlı yayında siyasetin gündemindeki sıcak başlıkları değerlendirdi.
Çok konu var ve orada da söyledim. Bir önem sırasına göre anlatmıyorum dedim. Hepsi bence çok önemli. Benim en büyük hedefim Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olduğu gece partinin genel başkanı olmak. Partinin cumhurbaşkanı adayı olmak, bilmem ne. Lider olma avantajıyla kendi adaylığını dayatır. Bir çuval inciri yine berbat eder kaygısını da bertaraf etmek zorundayım. Bu parti travmalar partisi.
Özel'e Ekrem İmamoğlu'nun gazetecilerle birlikte Roma'ya yaptığı ziyaretin İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütçesinden karşılanması ile ilgili tartışmalarda soruldu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı iş İstanbul için bir savunuculuk, bir lobicilik faaliyeti. Türkiye'ye olimpiyatın gelmesi için gerekli şartlardan bir tanesi böyle bir organizasyonu başarıyla tamamlamak. O açıdan ben meseleyi mahsurlu, sorunlu görmüyorum.